Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar dünden biliyorsunuz Yaman boştaydı. Biraz buradan kaybolmuştu arkadaşlar. Gezmeye gitti. Yaman kavga etmiş arkadaşlar. Şu ön bacağından yara almış. Şöylece şuradan fıs fısı sıktım arkadaşlar oraya. Kurtlanmasın diye. Dürzü bıraktı gitti burayı. Kavga etmiş arkadaşlar. Artık davar köpekleriyle mi kavga etti, ne yaptı bilmiyorum. Oradan yara almış arkadaşlar. Zeytini bugün Cesur'un yanına koyacağım arkadaşlar. Cesur'la beraber dursunlar. Arkadaşlar zeytini Cesur'un yanına getirdim. Bu arada Cesur'un şu gözüne çalım battı artık, bir şey mi oldu? Kanlanmış. Kral ne yaptın gözüne lan? Dürzü. Aferin size, aferin size. Cesur. Bak, zeytinden de sana verdim. Hadi bakalım. <laughs> Sen ne yapıyorsun sen? Kızı niye sıkıştırıyorsun? Bak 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 bak. <laughs> Bakışlarına bak, bakışlar. Bırak kızı. Bak. Erkeklik mi yapıyorsun kıza? He? <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Dürzü dürzü dürzü. Elleme hayvanı, elleme. Sen hop benim cana. Arkadaşlar. <laughs> Aferin, aferin. Arkadaşlar pitonu serbest bıraktım. Gitmiyor zaten. Ha, yeri geldim bağlarız da. Aferin size, aferin, aferin. Kobrayla yan yana yatıyorlar arkadaşlar. Arada birbirlerine kukruyorlar. Ama iyi kukruyorlar arkadaşlar. Ama kavga etmiyorlar arkadaşlar. Hani öyle kukremeyle bitiyor iş. Sonuçta ikisi de yaşlı arkadaşlar. Kral bunlar, kral. Aferin size. Arkadaşlar işte bazen böyle birbirlerine kukruyorlar. Tamam tamam, aferin size. Aferin aferin aferin.
Ekmeklerini ıslayıp veriyorum arkadaşlar. Dişlerinden zorlanıyorlar o yüzden. Arkadaşlar bu zeytini tava getirse getirse kim getirir? Polat getirir arkadaşlar. Polat'ı biraz yanına getireyim. Tam kızanlığını ortaya çıkartsın en azından. Ondan sonra Cesur'la eşleşirler. Aynen de dediğim gibi arkadaşlar. Tam kızana getirse getirse Polat getirecek. Kral sen kızma oğlum, dur. Hop verim size. <laughs> Babos. Hop verim benim oğluma. Cesur kızıyor arkadaşlar. Bak bak bak, yalakalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Bak Polat'taki. <laughs> Temizlik yapıyor. <laughs> Zinciri dağıttınız oğlum, dur. Dereye tuvarlıyor, dereye bak. Vay vay. Arkadaşlar az kobrayı da bıraktım zincirden. Hem bakalım ne olacak, ne bitecek. Gidiyor mu, gitmiyor mu, geziyor mu, ne yapıyor. Denemelerimizi yapalım yani. Hop verim size, hop verim, hop verim. Koca oğlan.
Arkadaşlar sizce davarın köpeği mi uzundu yoksa bizim kobra mı? Sanki aynı gibi duruyorlar da bilmiyorum. Hop verim oğlum, hop verim, hop verim, hop verim. Kral. Piton da geliyor arkadaşlar. Hop verim benim oğlum. Yürü bakalım. Arkadaşlar şimdi pitondan kobrayı az gezdireceğim şöyle. Bizimkiler bağlı. Aferin size, aferin, aferin. Aferin benim oğlum, aferin, aferin. Aferin size, aferin. Piton yine suya girdi arkadaşlar. <laughs> Aferin benim aslanıma. Şuna bakın arkadaşlar nasıl yatıyor hemen. <laughs> Kral. Adam serinlemeyi biliyor ya. <laughs> Kobra Bey. Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Kral bu, kral, kral. Evet, piton serinledi çıktı arkadaşlar. <laughs> Aferin benim oğluma. Tamam, tamam, tamam. İneğin başına geldiler arkadaşlar.
İkisi de tecrübeli arkadaşlar. Yüz yüze gelmek de istemiyorlar yani, kafa çeviriyorlar. Arkadaşlar bayağı bir gözetledim. En çok şüphelendiğim kobraydı. Hani ayrılır mı yanımızdan, ayrılmaz mı diye. Aferin benim oğluma. Ayrılmadı. Gel Piton. Gel oğlum gel. Aferin sana oğlum. Yürü. Aferin benim oğlum. Arkadaşlar işte hiç sevmediğim bir şey. Onu o yüzden deniyorum. Hani ben köpeğimi çözdüğümde köpeğimin tekrardan benim yanıma gelmesi, beni yormaması, yani bu yüzden önemli arkadaşlar. Daha doğrusu benim için önemli. Hiç sevmediğim bir şey yani köpeğin alıp başını gitmesi. Şimdi adını siz getirin. Bozo'yu da bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. %1 milyon kavga etmeyecekler. En azından iyice anlaşsınlar. İkisi de aşağı indiler arkadaşlar. Aferin size, aferin size. Gel oğlum, gel, gel. Aferin benim oğluma. Aferin, aferin, aferin. Aferin benim oğluma, aferin, aferin. Aslan bunlar, aslan, aslan, aslan. Tamam. Piton, tamam oğlum. Elleme. Tamam oğlum. Gelin bak, gelin bak, gelin bak, gel, gel. Aferin size, aferin size, aferin size. Bozo, dur oğlum. Aferin, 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 aferin. At mıydın mübarek? <laughs> Aferin size, aferin size. Aferin benim aslanlarıma, aferin, aferin. Hayır Bozo, Bozo dur oğlum. Bozo. Sakin oğlum, tamam, sakin. Sakin oğlum, sakin, tamam. Tamam benim aslanım, dur. Alaşacağız oğlum, dur. Gel yanıma, gel oğlum, gel. Kobra, kobra, gel oğlum, gel. Aman cengaver ayrılardı, oradan çık. <laughs> Üstüne basarlar.
Arkadaşlar bozo zincirdeyken böyle yapıyor. Şimdi bırakacağım. Güzelce anlaşacaklarına eminim yani. Sıkıntı çıkmayacağına eminim. Evet arkadaşlar, bıraktım bozoyu da. Yani eminim öyle kolay kolay sıkıntı yapmayacaklar. Aferin size, aferin size, aferin size. Bozo zeytinin yanına gitti. Yani şimdi geçenki söylediğim gibi de arkadaşlar gerçekten de şöyle bir şey var. Bozo evet bunlara göre genç ama bunlardan da biraz tedirgin oluyor yani. Yalana gerek yok. Ha bunlar da yaşlı oldukları için de bunlar da fazla ses yapmıyor. Öyle bir şey var. Hop ver benim oğluma gel. Piton yatmaya girdi arkadaşlar. Yaşlı olduğu için fazla dayanamıyor. Kobra da o tarafa gitti. Ya ya ya. Aferin benim oğluma. Aferin aferin. Zeytinin yanına mı gidiyor, ne yapıyor? Evet arkadaşlar. Zeytinin yanına yaklaşıyor. Cesur karşıladı onu. <laughs> Şimdi bozo da aşağı iniyor arkadaşlar. Ben inmeyeceğim yanlarına. Biliyorsunuz uzakta durmak en güzel oluyor. Hemen şu ağacın arkasında arkadaşlar. Kobra. Hop verin benim oğluma gel. Zeytinin yanına gidecek arkadaşlar o. Hayır. Şşt, Cesur gel oğlum bu tarafa. Cesur gel. Ah ah ah. Gel. Elleme gitsin bir gitsin elleme. Aferin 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 aferin. <laughs> Zeytin korktu bu ne böyle diye. Ha bozo geliyor vallahi. Tamam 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 sakin sakin. Hayır Cesur. Cesur gel bu tarafa. Gel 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 gel. Cesur gel oğlum gel. Aferin size aferin size tamam tamam sakin sakin sakin. Sakin oğlum sakin. Bozo tamam oğlum. Aferin size aferin size aferin. Arkadaşlar hani bu aferinler falan çok oluyor ama yani bunları sakin tutmanın en iyi yolu yani.
Hani yanlış anlamayın ama arkadaşlar şimdi bu aferin çok diyorsun diyenler gelsinler bunları bir zapt etsinler yani bir arada. Varsa öyle baba yiğit gelsin arkadaşlar, yani açık konuşayım. Yani şunları kavga ettirmeden bir arada durdurmak zor arkadaşlar. Aferin size, aferin. Yani ben keyif almıyorum arkadaşlar bu aferinlerden, ıslıklardan. <laughs> Aferin, aferin, tamam, tamam, tamam. Kral, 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 kral. Dur oğlum, dur. Piton da geldi vallahi. Şey. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Aferin, aferin, aferin. Tamam oğlum, tamam, tamam. Aferin size, aferin size, aferin size. Tamam, tamam, sakin. Sakin oğlum, sakin. Babuşlar, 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 babuşlar. Aferin, aferin, aferin. Vallahi şey sıkıştırıyor arkadaşlar, kobra. Zeytini sıkıştırıyor. <laughs> Aferin benim kralıma. Doğuşmak yok, tamam mı oğlum? Aslansınız siz, aslan. <laughs> Koca ayı git diyor başımdan diyor. <laughs> Aferin size, aferin. Babalar, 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 babalar. Aferin size, aferin size. Bak kocayı şimdi yatacak içine arkadaşlar. Yat bakayım oğlum içine. Ora biraz daha derin, tam istediğin gibi bak. Piton yat oğlum. Yat oğlum. Hadi bakayım kır bacakları. Kır bacakları oğlum. Yat. Bozo var ya arkadaşlar. Ondanmış abi ne abi. Yat oğlum. Aferin sana. Hadi yat. Bozo gidiyor bak. Yat oğlum. Yat. Piton. Aferin, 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 aferin. Kral bunlar. Kral, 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 kral. Aferin, aferin. <laughs> Vallahi arkadaşlar bozo kafayı ne kadar kaldırırsa kaldırsın onların boyuna yetişemiyor yani. <laughs> Hani köpekler biliyorsunuz kafalar kaldırırlar, iyice bir dikerler. Hani ben senden daha yiğidim hesabı. Aferin, aferin. Sakin, sakin, sakin.
Kral bunlar, kral, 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 kral. Aslan bunlar, aslan, aslan. Bir de piton gelse de zeytinin yanına bir gelseydi arkadaşlar. Hayır, hayır. Şşt, kraliçe. Dur kızım, dur. Yapma. Sakin. Piton, gel oğlum. Gel, gel, gel. Piton, gel benim aslanım, gel, gel. Bozo, gel. Gel buraya, gel. Bozo. Gel benim aslanım, gel, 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 gel. Tamam, sakin, sakin, sakin. Aferin size, aferin, aferin, aferin. Aferin lan size. Gel oğlum, gel. Elleme Bozo. Gel, gel. Tamam. Tamam oğlum. Tamam, sakin. Sakin oğlum, sakin. Aferin size. Aferin, aferin. Tamam. Tamam. İkiniz de kralsınız, üçünüz de kralsınız, hepiniz kralsınız. La susun la. <laughs> Aferin size, aferin, aferin. Hayır, tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Aha ben uzaklaşıyorum, sakin olun. Tamam mı? Aferin size, aferin size. Gel, gel, gel. Bozo, gel oğlum yanıma. Gel oğlum. Aferin size la. Aferin size. Tamam, sakin. Sakin oğlum, sakin. Aferin size de. Tamam, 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 tamam. Sakin. Arkadaşlar şimdi piton da olsun, kobra da olsun beni de sahiplendikleri için bu kadar atar yapıyorlar yani. Tamam, sakin, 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 sakin. Tamam.
Vallahi ancak kuklersiniz. Durun. Tamam mı? Aferin size. Aferin size. Gel kobra. Gel yanıma oğlum gel. Arkadaşlar ben bozoyu bir bağlayayım. Bunlar az rahat takılsınlar. Zeytin az kobranın yanına çıkarttım arkadaşlar. Bozoyu bağladım. Aferin benim oğluma. Piton da burada yatıyor. Piton. Kral. Aferin lan sana. Aferin benim oğluma. Aferin size. Arkadaşlar bu zeytini bunlarla eşlemeyeceğim de sadece hani hevesleri giderirsin. Aferin, aferin, aferin. Sonuçta hepsinin de hakkı arkadaşlar. Şöyle bir gerçek de var arkadaşlar. Piton kobradan sanki biraz çekiniyor gibi. Kral bunlar, kral, kral. Hop verim lan size. Hop verim benim aslanıma. Hop verim, hop verim. Zeytin kız. Artık zeytini şeyin yanına götüreyim arkadaşlar. Cesur'un yanına götüreyim. <laughs> Bu ayılar kim diyor bu ayılar? Değil mi lan Zeytin? He mi kızım? Şu ayıya baksana şu ayıya. Hop ver benim oğluma. <laughs> Zeytini Cesur'un yanına getirdim arkadaşlar. Bak kobra o tarafı dolandı geliyor. <laughs> Bozo hırlıyor arkadaşlar. Gel oğlum gel gel. Hop benim oğluma gel. Hadi bir de sen gir bana. Gir de yat bana. Hadi oğlum. Hop verim sana.
Cesur. <laughs> Kukrediğin adama bak ve karşındakine bak. <laughs> Aslan. Cesur da kıskanıyor arkadaşlar. Koskoca kobraya kafa tutuyor vallahi. <laughs> Zeytini kıskanıyor.